Bakırköy İncirli Caddesi'ne bağlanan Kıbrıs Sokak. Bu sokakta inşaat çalışması olabilir. Fakat bu şekilde bir haftadan fazla bunu buraya koymuşlar. Ondan sonra e, yıkım işi bitmiş. Bina yıkımı yapıldığı zaman görevli elemanlar olması gerekiyor. Ve arabaların çıkışına, girişine takip etmeleri gerekiyor. İş bittikten sonra da eşyalarını, eş, duyarlarını kaldırması gerekiyor. Bu kadar başıboşluk bir belediye olmaz. Bu belediye buraya yıkıma izin veriyorsa emniyeti de göz önünde bulunduracak. Gerekirse başına da bir zabıta koyacak. Buyurun, burada bir yıkım var. Eyvallah. Ama bu yıkımı yaparken de sokakların her tarafını kapatma hakkın yok. Bu konuda belediyemiz kesinlikle kuralları neyse onu yapmalı. Disipline girmeli. Başıboş olmamalı. İsteyen istediği yerde at kovalamamalı. Bakın. Yazıya bakın. Bu sokak, sokak içinde bina yıkımı yapılacaktır. Lütfen araç park etmeyiniz. Tellioğlu Grup İnşaat. Ya gözünü seveyim. Ya size yakışır mı ya? Ya size yakışır mı ya? Daha bilinçli, daha düzenli olmaz mı ya? Tamam, yıkıldı, kaldır. Bir haftadır burada meşgul ediyorsun. Evet. Bakırköy Belediyesi, zabıtalar, lütfen görev başına. Lütfen.